Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, takipçi videolarının dördüncü videosuyla beraber olacağız. Birbirinden güzel maçlar var. Hmm, hemen başlayalım. Aslında çok daha fazla maç koymayı düşündüm ama belirli bir uzunluğu geçince video çok izlenmiyor. O yüzden dört ya beş maç koyacağım. Şimdi hızlı bir şekilde Utku'nun T elli yedi Heavy maçıyla başlayacağız. Kendisi Mersinli. Neresindendi? Tam hatırlayamadım ama kardeşimiz Mersinli. Ben de Mersinliyim, mutluyum. Ee, Utku T elli yedi Heavy oynuyor ve özel kamosunu da takmış. T elli yedi Heavy Trellis. Ee, takımları inceleyelim hemen. Karşıda M D nokta var. C L T R klanından. Leo, Leo bir Türk. Karşıda gördüğüm kadarıyla iki Türk var. Bizde de tek Utku gibi gözüküyor. Her neyse, Utku şimdi e, ağır tarafından gidiyor. Ama e, sola dönmeye karar verdi galiba. Şimdi sola dönecek. E, güzel maçlar e, gönderdiniz. Bayağı güzel maç vardı. Çok güzel S T B maçları ve benzeri vardı ama yani e, bir, bir video on tane maç koyamadığım için, koyamayacağım için biraz şey oldu. Kusura bakmayın. E, o maçlarda duruyor yani. Onlar da gelecek videolarda paylaşacağım. Burada hemen Heat'e geçti Utku. Gerek yok, yan taraftan aynen. Bir atış daha var. Hızlı bir şekilde bir atış daha. yedi yüz hasarla iki mermi yedi yüz hasar. Reload'a geçti şu anda. S T B birleri tek atış durumunda şu anda. Ee, kötü bir pozisyonda kaldı. Utku'nun e, sola yardıma gitmesi lazım bence. Bakalım ne yapacak. Maçı tam olarak izlemedim ama yüksek... E, neyse. <laughs> Spoiler yok. E, güzel bir maç olacak gibi. Utku'nun e, sola yardıma gitmesi lazım ama E yetmiş beşe mouse'a vurur muyum falan diye böyle bekliyor. Çok zaman kaybetti burada. V Z yüz yirmi bir mal gibi ortaya atladığı için ve V Z yüz yirmi birin olaylardan habersiz olduğu için ve şanslı bir şekilde ikinci mermiyi sektiren V Z yüz yirmi bir hemen oradan kaçma pozisyonuna geçti. E, karşı düşman e, medlerin de canı çok az durumda şu anda. Yine bizim med tankları öl-, ölmelerine rağmen yani yine de güzel bir iş çıkarmışlar. O kadar da kötü bir e, durum yok şu anda. V Z yüz yirmi bir geri geri geliyor. Bir atış yaptı. Arkadaşlar T elli Heavy ile e, paleti oynayın. Mesela orada e, paletini atmış olsaydı direkt tak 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 çekecekti. Daha fazla hasar yapacaktı. Yine burada sorun olmadı. Niye sorun olmadı? E yetmiş beş atladı ortaya. İki mermi de ona vurdu. Temiz bir şekilde. Şu anda iki bin dokuz yüz iki hasara ulaştı. Sonra e, şimdi sağ taraf düştü. Buradan Utku'nun hızlı bir şekilde kaçması lazım.
İsmini yanlış demiyorumdur umarım ya. Utku'ydu herhalde. <laughs> Bakmıştım. Video öncesinde baktım da her neyse, şimdi hızlı şekilde buradan kaçacak. Ee, yani bu motor güçlendiriciyi keyif için almadınız arkadaşlar. Bu motor kullan güçlendirici aldıysanız kaçarken, giderken ve benzeri basın yani. Belki bir işe yarar. Anlatabiliyor muyum? Her neyse, E yetmiş beş arkası dönük kaldı. Güzel bir atış yaptı. Bir atış daha yapacak mı? Hayır. Ee, iki mermisi var. Ee, Reload'a ge- geçmemesi daha mantıklıydı. Aynen. elli B iki atışı var şu anda. Hemen konum alıyor. elli B'nin geldiğinin farkında. elli B üç atış yapacak yüksek ihtimal. Ee, şarjörünü doldurmuştur. Ee, T elli yedinin iki mermisi var. Vurdular, üç yüz yetmiş sekiz vurdu ikisi de.
Движение невозможно. Гусеница разорвана.
Ee, hemen Reload'a geçti buradaki mermisi bitince. elli B'nin tek mermisi kaldı. elli B'nin mermi geçişi üç saniye. T elli yedi Heavy'nin iki buçuk saniye. Bu yarım saniyelik, e, şey gerçekten ciddi manada etki ediyor. Ve T elli yedi Heavy'nin troll bir, e, kafa zırhı olduğu için sektirdi burada. Şimdi taramaya devam ediyor. üç yüz doksan iki bir atış daha var mı? Bakın burada, e, H'ye geçecekti. Yanlışlıkla Heat'a geçti herhalde. Diyecektim ki hayır. Orada bilerek, e, heat attı. Buradan kendisini tebrik ediyoruz. E, iki kere A P doldurması için hani üç mermi ya, bilerek altı yüz ya şey bilerek altı A P mermi bıraktı. Üçüncüyü, e, heat mermi attı ama buradan Utku'ya söylüyorum ki Utku, e, sen orada, e, M X elli B'ye son iki atışını H mermi atabilirdin yani ve beş yüz beş yüz vurabilirdin yani. Ben orada açıkçası senin Heat'a geç, H, H mermiye geçeceğini, e, düşünüyordum. Sen Heat'a geçtin. Tabii yine mantıklı bir hareket yaptın ama hani H'ye geçseydin daha mantıklı olurdu. Yani bunu buradan söylemiş olalım. Şimdi geldiler buraya. ikiye bir durumundalar. T L dört E bir de dol-, doldurmada. Şu anda biz doldurduk durum, doldurmuş durumdayız. Mouse, e, altı yıllık bir oyuncu herhalde Kamos'tan gördüğüm kadarıyla ama çöp. Mouse sıfır. Yine güzel bir atış sektirdik kafamızdan. Mouse yan döndüğü için A P mermileri rahat bir şekilde deliyoruz. Bir atış daha yaptık. yedi bin bir hasara ulaştık şu anda. T elli dört E birimiz delmeyi deniyor ama T elli dört E bir, e, şu anda mouse T elli dört E bire açılı bir durumda. Yani T elli dört E bir delmesi zor biraz. Hemen konum aldı yeniden doldururken. Ve benim, e, gördüğüm kadarıyla burada, e, Utku motor güç arttırıcıyı hiç kullanmadı. Arkadaşlar kullanmayacaksanız şu, e, sarf malzemesini almayın. Yani gerek yok. Garanti olsun diye hemen Heat'a geçti ve mouse çekti burada. yedi bin dört yüz otuz iki hasar, sekiz yüz altmış sektirme ile güzel bir maç çıkardı. Kendisini tebrik ediyoruz buradan. T elli yedi, T elli yedi Heavy'nin hasar potansiyelini nasıl işler yapabildiğinizi görmüş oldunuz. Ee, bin altı yüz elli dokuz saf deneyimle maç tamamlanmış oldu. Mouse'un kırk üç win rate, on bin savaş, dört yüz altmış sekiz ortalama hasar. Tamam, gördüğünüz gibi çöp bir oyuncu. Hemen ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımıza kanser bir E yetmiş beş maçı koyalım. Ya kanser demeyelim de. Ee, kendi takımı çok kötü, gördüğünüz gibi iki, üç, dört, dört tane klansız oyuncu var. Yo, beş tane kendi takımında klansız oyuncu var. Karşıda ise bir, iki, iki tane. Yani E yetmiş beş olmasa bu maçı taşıma ihtimali yok. Bu maç direkt gitmişti yani. Allah'tan altındaki tank E yetmiş beş. Spoiler vermeye gerek yok ama o kadar fazla hata yaptı ki burada Doğukan. Dotge iki klanından sıfırla Dotge ve Dotge üç klanında kurmuş, kurmuş bulunmaktayız. Burada Dotge klanından şey var. Doğukan var. Ee, güzel ve bol hatalı bir maç çıkaracak. Bayağı bir eleştireceğim buradan kendisini. Oyununu düzeltmeni e, öneriyorum buradan sana. Doğukan olmaz böyle. Güzel bir atış yaptı dört yüz altmışlık alfanın verdiği e, şeyle. Ve E yetmiş beş olduğu için sekiz seviye maçta sektirdi ve burada atışı yiyen I S sekiz sağ kank yazdı oyun başında. Ve şu anda Alman topunun verdiği ve E yetmiş beşin verdiği şeyle şu anda üç atış, iki atış birden sektirdi ve bin beş yüz otuz şeye ulaştı. Her neyse, karşı I S sekiz sağ kank yazıyor. Sonra atış yiyor dört yüz altmış bir. Küfür ediyor. Kardeşim ne gerek var? Bakın burada Doğukan hafif böyle sağdan dönüp gitsen orada K V dörde bir atışın var. Tamam hadi K V dördü bıraktın. O da olabilir. Fark etmez. Hemen R H M'ye yardıma için gidiyorsun. Arkadan bir H, H mermi yedik. Sorun değil. Hemen I S sekize eğim alıp dört yüz altmış yediyi vurduk. Yine güzel bir hasar vurduk. I S sekiz inşallah yine sövmez. <laughs> Bildiğiniz gibi atış yiyince söven birisi. Yani e, objeyi görünce e, risk almadı. Cooldown pozisyonunda çıkacak şimdi. Bir atış var mı? Ama risk almıyor. Aslında çıksa hani o atışı yemeden orada objeye vurabilir. I S sekizi tercih etti ama e, vuramadı burada. Sonra e, şimdi ne yapacak? Baktı oradan atışı yok gibi. Bakın. Çok şanslı bir sektirme daha yaptı. iki bin yüz yetmiş sektirmede. Yani E yetmiş beşin verdiği şey. Bakın burada çok bir eğim almadan yine şanslı bir şekilde vurdu. Şu anda maç güzel gidiyor ama kendi takım erimeye başladı. Full can diyebiliriz şu anda. Hızlı bir şekilde gidip e, vurmaya devam etmesi lazım burada. Hemen geldi. Kardeşim adrenaline bas bak. Vurdun. Tamam, adrenaline bas, vurmaya devam et. Bu adrenalini sen keyif için almıyorsun. Mesela şimdiye kullansaydın şimdi yeniden bir kere daha dönmüştü. Yani bu adrenalin senin D P M'ini arttırıyor. Mesela adrenaline basmış olsaydın burada bu I S sekize vurmuştun. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Yani kafadan bir beş saniye daha erken reload edecektin ve yani bunlar oyunu ciddi manada etkiliyor arkadaşlar. Bu adrenalin, e, sar malzemesi oyunu ciddi manada etkiliyor. Kullanın.
Движение невозможно. Гусеница сбита.
Burada e, paletini tamir etmedi. Hızlı bir atış denedi. Hiç gerek yok. Paletini tamir et. Git tek atışta çek adam zaten tek atış. Her neyse şimdi hemen gidip onu çekecek. Obje yedi yüz dörde bir atış yaptı. Hemen şimdi arkasına dönecek. Adrenalini şükürler olsun ki adrenalini bastı. Buradan kendisine teşekkür ediyorum. Ben maçı izlerken böyle gına geldi. Kardeşim bas artık, bas bas, ne zaman basacak diye böyle şey yapıyorum. Her neyse. E, Leo P T'miz H mermi attı. elli üç hasar vurdu güzel bir şekilde. Çok güzel bir şekilde vurdu. Şu anda I S sekiz tek atış. Ee, kötü bir pozisyonda kaldılar ama E yetmiş beş güzel bir şekilde sektirdi. Şimdi güzel bir şekilde çıkacak. Tabi T kırk dokuzu bırakacak. I S sekizi çekecek ama kardeşim bak H mermiye geç. Vur, zaten yirmi dört canavar ölür. Bak bu atışı sektirdi. dört yüz yirmi sekiz yedi artı T kırk dokuzdan yiyecek mi? Bakın bin cana mal olabilirdi. bin cana mal olabilirdi ki karşı T kırk dokuz kolsuz olduğu için E yetmiş beşin arkasına geçip onu sektirdi ve burada üç yüz doksan beş hasar yedi rem yiyerek ve paleti de gitti. Yani burada olabilecek her şey üst üste gelmiş. Karşı T kırk dokuzun kolsuz olması bakın yine çok saçma bir atış yaptı şu anda. Yani dört bin dokuz yüz sektirmesi var şu anda ve hani dört bin dokuz yüz sektirme tamamen böyle karşı takımın geri zekalı olmasından kaynaklı ve tankın güçlü olmasından kaynaklı. E yetmiş beş çok güçlü bir tank. E yüz serisini kasın. Tiger iki E yetmiş beş çok keyifli. Hani burada, e, biz Doğukan'ı eleştirmiyoruz. Doğukan, e, güzel maç çıkarıyorsun. Güzel gidiyor ama hatalarını söylemek zorundayım yani. O hatalar yapmasaydın sen orada var ya o Tiger ikiden bir beş yüz altı yüz daha yeseydin ve dört yüz küsür de I S sekizden yedin bin. Yani bin, has-, bin hasar gitmiş olacaktı. bin atış yemiş olacaktı. Sonra o T, e, T kırk dokuz seni flanklayabilirdi. Ama kötü bir oyuncu olduğu için orada seni flanklamaya akıl etmedi ve geldi sana rem attı. Bu arada bilgisayardan oynuyor Doğukan. Otomatik eğimden ve benzeri belli. Ve K V dörtten, e, şu anda iki atış yedi. Yanlış görmediysem. beş bin dört yüz sektirmede. Yani şu anda kötü bir pozisyonda. E, birine dönmesi lazım. Ya, ya K V dörde dön ya, e, T doksan iki E bire dön. Ve üç kez eğim al, hani üç kez yakınlaştırıyordu galiba. Bunu ayarlardan seçebiliyorsunuz. T doksan iki E bir geldi tam arkadan. Ha, kaçırmadı. T doksan iki E bir güzel bir atış yaptı. E, şu anda tek atış durumuna düştü. Şanslı bir şekilde sektirdi. Güzel bir atış daha yaptı. Otomatik aim'in verdiği ve beş yüz küsür vurdu. T doksan iki E bir normalde daha hızlı yüklemesi, yüklemesi geri, yani daha hızlı yükleyecek ama bastı gitti. Flanklamayı tercih etmedi ve güzel bir atış daha sektirdi. Şu anda altı bin dört yüz otuz sektirme ve beş bin dokuz yüz yetmiş iki hasarda olan bir E yetmiş beş var.
K V dört geliyor. K V dört, e, e, direkt K V dörtte gold mermiye geçip veya ön alttan rahat bir şey delmesi lazım ki delemedi. E, delemedi burada K V dördü ve şimdi karşı T doksan ikiye bir mal gibi bekliyor. Abicim gel. Yani <laughs> bin atış daha sektir. yedi bin üç yüz sektirmede şu an. Umarım deler ve şu anda K V dördü çekti. yedi bin üç yüz doksan sektirme, altı bin yüz otuz hasarda şu anda ama şu anda verdiği açı fazla yani. Şu şekilde T doksan ikiye bir onu delebilir. Açıyı biraz daha düzeltti. Yani baştaki açı hatalıydı ve en sonunda karşı T doksan ikiye bir de çekti. Maçın bitmesi otuz saniye kalmıştı. altı kill ile maçı bitirdi. Yani bayağı bir adrenalinli maçtı. Bu kadar olur dedirtti rakip. Yani rakip de, e, hani kendi takımında beş tane klansız oyuncu vardı ama sanki karşı takımın hepsi klansız gibiydi yani. Böyle maçlar demek ki çıkıyormuş. Doğukan, tebrik ediyoruz. Güzel bir şans var. <laughs> Yani hatalarını söyledik. Dikkat et. Yani orada bu hataların olmasaydı bu kadar fazla sektirme yapamazdın ama maçı çok daha rahat alabilirdin. Yani bu maç gittiyse emin ol karşıdaki, karşıdaki T doksan ikiye bir, e, T kırk dokuz ve K V dördün gerizekalı olmasından dolayı. Tamamdır. Video için teşekkür ederiz. Sıradaki maça geçelim. E yetmiş beş. Şimdi bir Sheridan maçı var. beş dakikalık Rockfield haritasında. Ee, elli yedi T yakalandan Tosun nickli arkadaşımız, abimiz veya ismi neydi ya? İsmine, e, bakmayı unuttum. Neyse, buradan kendisine selam olsun. Videoda yorumlarda veren belirt-, belirtir umarım. Ben zaten ona ulaşırım ve, e, yorumlarda belirtirim her neyse. Şimdi, e, Sheridan arkadaşımız ne yapmış ve güzel bir maç geçecek gibi platinler, elmaslar ve benzeri dolu maçta on seviye bir maç ve, e, şey elli savaş yapmış Sheridan'a da ve daha, daha fazla yapmış veya ve, e, Elmas Lig kamosunu Sheridan'a takmış durumda. E, güzel bir kamo. Şimdi hızlı bir şekilde hemen C'ye girecek mi? Bakalım. Girecek. Hızlı bir şekilde C'ye girecek ama bu yaptığı hareket, e, gerçekten çok riskli bir hareket. Hemen karşıdan rush yiyip, bu arada V Z yok oldu. Yani karşıdan rush yiyebilirdi. Karşı T D'lerden bir atış yiyebilirdi ama Sheridan olduğu için hızlı bir geldiği için ona güvendi. Yani riskli bir hareket. Buna gerek yok. Takım şanslı bir atış daha geldi. Güzel bir atış geldi. Ee, Sheridan'la demek ki yapılıyormuş. Yani güzel bir atış oldu. Şu anda bin iki yüz hasarda, e, V T'yi ka-, e, daha yüklemediğimiz için V T oradan kaçtı. Şu an C'yi ele geçiriyor. C'yi ele geçirdiği için çıkıp da bir atış yapmadı. C'yi ele geçirdi ve şimdi çıkacak.
V Z'nin biraz daha gitmesini bekliyor. Arkadan V Z'ye bir hem atacak ama şu anda Sheridan tercih etti. Hemen geldi Sheridan'a hızlı bir atış. beş yüz elli bir vurdu ve ammosunu hasarladı. Şimdi hemen e, yeniden konum alıyor. Yüklemeye geçti. Tabii mesela zaten Sheridan hızlı bir tank. Tabii eskisi kadar olması da yine bayağı bir nerf yedi motoru olarak ama zaten hala Sheridan hızlı bir tank. Yani ben motor güçlendirici yerine bir tane daha tamir kiti öneriyorum. Hemen arkadan bir H sekiz yüz elli vurdu. Dördüncü merminin e, yüzde kaç artık yeteneğinin seviyesini bilmiyoruz ama dördüncü mermiye skill ile birlikte sekiz yüz elli vurdu arkadan. Bakalım şimdi kaç vuracak? altı yüz elli, bin dört yüz, bin beş yüz hasar vurdu. Şu anda V Z yüz on bir A bin beş yüz hasar yedi Sheridan'dan. Sheridan'ın da güzel kısmı bu. Dördüncü skill ile maksimum sekiz yüz elli hasar çıkarabiliyorsunuz. Hemen füzeye geçti burada. Güzel bir füze attı ama e, eğimi hafif sağa doğru kaydırması lazım. O füze palete gittiği için, yandan gittiği için V Z'nin yan zırhı biraz troll olduğu için delmedi. Şimdi hemen adrenaline basıp Vickers Light'a H'ye yapıştırması lazım. Öyle de yapacak. Kendisi zaten e, Elmas lige çıktığı için oyunu bilen biri. Hemen yaptı bunu. Bir atış daha var. Tek H ile e, çekebilir umarım diye dua ediyoruz şu anda. E yüz bayağı bir kötü oyuncu orada mal gibi bekliyor. Hemen H'yi yapıştıracak. Güzel bir şekilde e, atış yediği için e, H ile risk almadı. Direkt A P C R'ye geçip orada Vickers Light'ı çekti. Şu an amaç üç durumunda. E, çok güzel bir konumda şu anda. Karşı A'da biri var. Kim olduğu hakkında bir fikrimiz yok ama Sheridan e, olma ihtimali yüksek. V Z yüz on bir A'ya bir spot denedi ama sonra vazgeçti M X elli B'ye bir atışım var mı diye. Çok eğim almadım. Çok riskli bir atış yaptı ama şans yanında olduğu için yine güzel bir atış yaptı. Normalde Sheridan'la bekleyin arkadaşlar. Yani topu o kadar isabetli değil. Yani güzel atışlar geldi. V T A off olsun, elli B olsun. Hemen elli B çıkacak, ona bir atış var mı? Ee, mobilden oynuyor herhalde. Mobilden oynadığı için bazen böyle arka arkaya spamlıyorsun. Adam öldükten sonra bile atış yapıyorsun böyle artık e, o atış gidiyor. P C'de olsa belki olmaz, tam bilmiyorum ama şimdi hızlı bir şekilde H'ye geçti. Flanklayacak. Yandan yüz elli bir vurur zaten. Önden atsaydı tekli çekemezdi. Şimdi maç beş beş durumuna geldi. Karşı iki cap. Ee, kırmızı takımda B'ye girdi bizim takım. Akıl etti onu. Güzel oldu M X elli B'nin B'ye girmesi. Ee, şu anda yedi yüz seksene yedi yüz puanlar sıkıntı biraz. Bakın burada e, palet gitti saçma bir şekilde. Ya saçma değil, oyunda böyle şeyler var, gidiyor. Mesela birazdan bir ammo yese, karşı takımın canı o kadar yüksek değil ama bir ammo yeseydi yani çok kritik şeyler olabilir ve yetmiş sekiz saniye var şu anda e, tamir kitine. Yani bu motor güçlendirici olması daha sen zaten burada gelip ve bu arada light tanksınız, e, yani hafif bir şekilde dokundu, yüz yetmiş sekiz hasar yedi. Yani o yüzden dikkat edin. E, Sheridan'la asla ram ve benzeri yapmayın. Karşıda E yüzün on can olur. Sizin full olursunuz, remlersiniz. Adam da ölür, siz de ölürsünüz. Yani hiç denemedim ama olabilir bu. Bakın şimdi e, oyunun Yani şu anda çok sıkıntı. Yani hızlı bir şekilde C'ye girmesi lazım. Ee, elli B'de şu anda A'ya gidiyor yanlış görmediysem. Hemen bir atış yaptı. C'den gitti, motor yandı. Bak.
Двигатель стучит.
Ben demin ne dedim bak şimdi. Orada tekli bir tamir kiti daha olsaydı. Ee, orada palet dediğinde onu kullansaydı. Dur maçı durduracağım. Orada palet dediğinde tekli kit kullansaydı. Şu anda motor yandığı anda bassaydı e, bu kadar hasar yemeyecekti. Tek atışa düşmeyecekti ve hayır, en önemlisi şu anda motoru git yandığı için e, mermi yüklemesi uzuyor, tamam mı? Yani motor yanarken bütün her şey böyle mahvoluyor. Mermi yüklemesi uzuyor ve karşı Sheridan'a ondan önce vurdu. Ama karşı Sheridan adrenalin de bastı, bastı ve bunun motoru yandığı için şu anda karşı Sheridan daha hızlı yükleyecek ve bunun farkında olduğu için hızlı şekilde geri geri kaçtı atış yememek için ki karşı Sheridan'a fail atınca çıktı vurdu. Yani maç karşı Sheridan geri zekalı olmasaydı çok kötü bir şanssızlıkla maç gidiyordu. Yani bu çok ince ve can alıcı bir nokta. Anladınız değil mi demek istediğimi? Ben tam değiniyordum ki maç sonunda da oldu. Çok güzel bir maç çıktı. Kendisini buradan tebrik ediyoruz. Ama dediğim gibi yani ona kit kullanmanı öneriyorum. Hemen sıradaki maça geçelim. Ee, Sheridan'ı koyduk. Emre'den bir Jack E yüz maçı koyacağız. sekiz seviye kral T D'lerden oynamasını bilenin elinde canavar olan bir T D. Başını saralım biraz. Videoyu fazla da uzatmayalım. Geldi hemen. Ee, bir atışı var mı? Yandan gördü F V'yi. İnce, ince bir atış yaptı. bin dört yüz mü vurdu? bin üç yüz mü gördü? Tam göremedim ama. Ha, bin üç yüz otuz dört vurdu F V'ye yandan. Güzel girdi orada. Biraz üstten baktığı için yukarıdan girdi herhalde. Tam göremedim. Çok hızlı bir atış oldu. Buradan kendisi tebrik ediyoruz. Güzel bir atış yaptı. Yani bir grill olmasa da Jag E yüzün de bir Alman tank olduğu için çok güzel bir topu var. sekiz yüz otuz beş vurdu, yine çok güzel bir hasar. Ee, sol düşmek üzere zaten karşı rakip takımın. Ee, maç üç bir durumuna gelmek üzere. Tek atış şu anda E L M. Açıyı verdi ama E L M deldi güzel şekilde. Şimdi E L M'e bir atış daha yapacak. E L M'i çekti. Adrenalin de bastı. Baktı E üç var. Hemen bir H deneyecek mi bakalım. Yüklemek üzere. Ee, Emre çok sever şeyi. E üçe H denemeyi. Ee, zaten e, Full Line E yüz videosunun da göstermiştim. E, maç sonunda bir E üçe H sokmuştuk. İyi mi aldı? Denedi ama dört yüz on üç vurdu. Mesela bu E üçe H denemek tabi her zaman girmiyor. Riskli bir atış. Mesela şimdi sekiz yüz on vurdu ve beş yüz yetmiş beş canı kaldı E üçün. Mesela orada E üçe başta bir A P atmış olsaydı daha fazla çekecekti ve E üç olunca hani hasar olarak daha şey olabilirdi. Neyse ki beş yüz yetmiş beşi vurdu.
Yine güzel bir hasar çıkardı oradan. Şimdi side bir pozisyona geçti ama hiç gerek yok. Zaten maç dört iki durumunda banko alacaklar. F V güzel bir atış yaptı ama motor yandı. Son anda söndürdü. Bir canı kaldı yüz seksen üçün. Hemen geldi. Mouse'a şöyle güzel bir atışla yedi yüz seksen bir vurdu. Paleti gitti. Maç dört üç durumuna geldi. Bir anda canı çok azaldı. Şu anda Emre ne oluyor lan, bu maç bizdeydi hani dedi. I S sekize mi vuracak bakalım, hangisine vuracak? I S sekizden sektirdi. Hemen I S sekize bir atış daha yapacak. Soldan da mouse'dan sektirdi nasıl olduysa. sekiz yüz seksen sektirdi. beş bin üç yüz seksen üç hasar da yüklemek üzere. Ee, şu anda açı veriyor E yüz, E yüz buna baktığı için hemen dönecek mouse'u, bir atış daha var mı? Mouse mu tercih edecek ama sektirdi ve E yüzün geldiğini gördüğü için hasar odaklı oynadığı için tabii yani yapması gereken bu. yetmiş bir derece hasarı mouse'a verdi ve altı bin iki yüz kırk altı hasarla çok güzel bir maç çıkardı. Tabii çok daha güzel maçları vardı ama güncellemeden sonra silindiği için e, maalesef onlar kayboldu. Emre'ye buradan selamlar. Dodge klanımızdan. Şimdi e, sıradaki ve son maçımıza geçelim. Barış abiden Rus serverindeki, Rus serverinde o bildiğiniz üzere. Barış abi V Z yüz on üç tankıyla bakalım ne yapacak. Hemen ilerliyor. Bu arada V Z'nin e, D P M'i en yüksek diyebiliyorum ve mükemmel bir hızlanması, ileri doğru hız var ama tankın e, bir olayı var. Tank e, dönmüyor. Gövde dönüşü çok kötü. Ve oyun içinde bayağı bir fark edeceksiniz bunu. E, tank dönmüyor. Buradan Nurullah abiye selamlar. <laughs> Yukarıdan bildirimden gördük. E, düşman gelmiyor gibi. E, az çıkacak mı bakalım ne yapacak. Bu arada siyah karbon kamosu da yakışmış. E, şimdi risk de almıyor. Hafif hafif çıkıp bakıyor ama düşmanın orada olduğu yok gibi. Ortadan spotlayınca blind shot denedi. E, bu arada A P M, A P C R mermisi çok az herhalde. Gold mermiyi fazla almış. E, bilmiyorum ama birazdan görürüz. Sarf malzemelerinde başarılı. E, benim istediğim gibi. Güzel bir atış daha yaptı ve kuvvetli bir ön zırhı olduğu için e, sektirdi yüz seksen üçten. Tabii ön alttan yer. Adrenaline bastı ama yüz seksen üçü göremiyor şu anda. Ve bu şekilde durursa yüz seksen üçten bir bin dört yüz bin üç yüz hash'i alır ve e, birazdan videonun sonuna bir Ozman repli koyayım. Oradan yüz seksen üçten hash yiyen Ozman tepkiseli koyacağım. İnşallah e, şey yemeyiz, telif yemeyiz Ozman'dan. Kendisine buradan çok selamlarımı söylüyorum. E, severek izlediğimiz, izlediğim, izlediğimiz bir abimiz. E, yüz seksen üçler birbirine bakıyor. Bakalım ne olacak orada. yüz seksen üçler karşı yüz seksen üç vuramadı. Bizim yüz seksen üç vurdu ve motorunu da yaktı. Tek atış durumunda değil ama iki atışta çeker. dört yüz elli vurdu. Bu arada yanlış görmediysem, e, şey yüz on üçün mermi hızı biraz yavaş gibi geldi.
Şanssız bir atış daha yaptı. Şu anda çok riskli. Ee, yani sekiz yüz üç hasarı şanssız bir şekilde yedi. Yani hiç gerek yoktu orada ona. Tank dönmüyor bu arada. Birazdan fark edeceksiniz zaten. Tankın hızlanması ve benzeri çok güzel ama tankın kendi etrafında gövde dönüş hızı çok kötü. D P M çok yüksek olduğu için şu anda taramaya başladı. Ee, yedi yüz dördü tarıyoruz. yüz seksen üç yüklemek üzere karşı T doksan ikiye bire bir atışı var mı bizim yüz seksen üçün? Ee, adrenaline basmadı burada Barış abi. Taramaya devam. Bir atış daha yaptı ama Obje yedi yüz dördün o yan troll zırhından sekti. Yanında yüz seksen üç var. Ölmek üzere Obje yedi yüz dört şimdi onu mu çekecek ee, göremedik ama. Şimdi hemen basacak. Şanslı bir şekilde yine güzel bir şekilde sektirdi. Şimdi tek atışa durumuna düştü. Ee, burada Obje yedi yüz dört. Tabii bizim yüz seksen üçümüzde altmış bir canı var. Maç üç iki durumuna geldi ve T doksan ikiye bir dönünce üç üç durumuna geldi ama yüz seksen üçün canı çok az. Hızlı bir şekilde ortaya gitmesi lazım ama tank dönmüyor. Şükür döndürdü. Şimdi hızlı bir şekilde bir anda hızlı bir şekilde oraya varacak. Eğim alıyor. Vurdu ve dört yüz yirmi iki güzel bir atış yaptı. Hemen hafif side skip pozisyona geçti. Ee, tabii tankın D P M'i mükemmel olduğu için hızlı bir şekilde yükledi. Hemen e, pozisyon aldı. Yan zırhını göstermemesi lazım. Çıkıp bir atış yapabilirdi orada yüz kırka ama çıkmadı. yüz kırka bir atış var. Güzel bir atış yaptı yüz doksan dört. Şimdi hemen adrenaline abanıp e, ping girdi galiba burada. Yoksa bu hareketi yapmazdı. Adrenaline basıp E yüzü taraması lazım. E, topu eğilmiyor bu arada. Bunu söylemiş olalım. Az daha ilerledi. Şimdi hemen adrenaline basıp palete palete vurması lazım. Zaten e, tutar herhalde. Yani hiç gerek yok bu hareketlere. Burada adrenalin hala basmadı Barış abi. Barış abi, Barış abi bassana şu adrenalini. Geç A P C'yi arkadan vur diyorum. Bas, bas adrenalini bas. Adrenalini ha şükür bastı. Ee, şimdi hemen yanına döndü. Bir atış daha yaptı. Motorunu yaktı. Acaba tekte gidecek mi E yüz? Ee, bizim E yüzümüz tamamladı. Ee, şu anda maç dört dört durumuna geldi. Öldü bizim F V'miz. Hemen karşı E yüze tarıyor şu anda. sekiz yüz canı var. İki atış durumunda şu anda E yüzden tek yemez. Bizim E yüzümüz de geldi. Burada birbirleri ilgilenirken bir atış daha yaptı burada E yüze. Tek atış durumuna düşürdü E yüzü. Şimdi burada garanti bir atış mı yapacak? Bakalım. Heat'e geçti. Ön altına bir heat attı. Aslında A P C R atabilir. Tek de çekebilir. Hiç gerek yoktu. Ee, burada çekti bizim E yüz karşı E yüzü. Şimdi Obje yüz kırka bir atışımız var mı? Güzel bir atış yaptı. üç yüz elli altı çekti. Tankı geri geri gel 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 gel. Bir atış var mı? Şanssız bir şekilde kötü bir atış geldi. Ee, şu anda A P C R mermisi bitti. Gold mermiyi biraz fazla almış diyeceğiz ama Yani e, delmediği pozisyonlar ve benzeri de olabiliyor. Dengeli hani bir iki, iki tane daha A P C R mermiye attırıp gold azaltabilirdi hani. Artı iki eksi iki durumu. altı bin dört yüz hasarda ve E yüz yakmıştı biraz. Bakalım kaç hasar çıkacak. Bir atış daha yaptı yüz kırka. Bakın normalde remleyecekti ama tank dönmüyor. Tank dönmüyor. Bir atış daha yedi. Tek atış durumuna düştü ama döndü ve çekti şu anda obje yüz kırkı ve altı bin dokuz yüz yirmi iki hasara maçı bitirmiş oldu. Muhtemelen tankasını da almış durumda. Güzel bir maç çıkardı. Kendisini buradan tebrik ediyoruz. bin altı yüz otuz üç saf deneyimle bitirmiş oldu ve takipçi videolarının sonuna geldik. Artılar ile eksilerle çoğu şeye değinmeye çalıştım. yirmi yedi dakika olmuş. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoları alidrn otuz dört et gmail nokta com adresinden göndermeye devam edin. Artılar eksiler her şeyi belirtin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.